Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sevgililer Günü yaklaşıyor biliyorsunuz. Bu yüzden sizin için kendiniz yapabileceğiniz bir hediye hazırlayacağım. Öncelikle gerekenler bildiğiniz bu sürpriz yumurtalardan. Ben Kinder kullandım rahat açıldığı için. İsterseniz de böyle e, renkli çikolatalar alabilirsiniz. Ben içine böyle şeyler koyacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle burayı hafifçe açıyorum. Sizlerin için iyi bir fikir olacağını da düşünüyorum. İnşallah işinize yarar. Evet. Hmm. Açamadığınız yerleri ince bıçak gibi şeylerle yardım alarak açabilirsiniz. Ama bıçak gibi şeyleri ailenizden izinsiz kullanmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok zarar vermeden bunu açıyorum. Evet. Şimdi burayı açmak için bir bıçak gerekiyor bana. Ben iki tane bıçak kullanacağım, ne olur ne olmaz diye, hangisi daha iyi olur diye. Şöyle. Bunu böyle keseceğiz. Olacağını düşünüyorum. Evet, ben açtım. İnşallah güzel olur. Evet, içindeki oyuncağımı açıyorum. Ve bir kenara koyuyorum. İçine ne koyacaksanız, ben içine çikolata koymak istiyorum. Biraz çikolata koyacağım. İçine de böyle küçük notlar yazabilirsiniz. Böyle. Ben bunun içine hediyemi koydum. Ve şimdi bunu birbirine yapıştıracağım.
Diğer kanallarda bunları yapıştırmak için değişik malzemeler kullanıyorlar, yapıştırıcı gibi, ama ben ondan bulamadığım için kendim yapıştırıyorum elimle. Gördüğünüz gibi şurasını ben biraz kestim yanlışlıkla. Gördüğünüz gibi oluyor. Biraz böyle bekleyebilir birbirine yapışması için. Ama ben beklemeyeceğim olması için. Gördüğünüz gibi yumurtamız hazır. Şimdi kabına koyacağım dikkatlice. Dikkat edin koyarken kırılmasınlar. Şimdi bunu bu şekilde öncelikle açtığımızdaki gibi birbirine sağlamlaştıracağım. Evet. Oldu. Şimdi bunu kıvırıyorum. Yanlara. Sizin daha güzel yapacağınızdan eminim. Evet, tam olmasa da benimki de oldu. Evet, gördüğünüz gibi şıkır şıkır. Evet, eğer videomu beğendiyseniz alttaki beğenme tuşuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.